Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizli Bizli'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle başka bir konuyu tartışacağız. Serilerin devamını getirmeyeceğiz. Bugün Fenerbahçe'nin dünkü başarısının ardından, Euroleague finaline çıkmasının ardından bir farklı soruyu cevaplamaya çalışacağız. Fenerbahçe futbolda bu kadar başarısızken nasıl oluyor da diğer branşlarda bu kadar başarılı olabiliyor? Sürekli kafaya oynayabiliyor. Ya da buralarda oynayabiliyorken neden futbolda oynayamıyor? Bunu cevaplamaya çalışacağız. Şimdi öncelikle Fenerbahçe'nin dünkü maçıyla ilgili, Euroleague sezonuyla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Fenerbahçe gerçekten de inanılmaz bir sezon geride bıraktı. Çok başarılı bir sezonu geride bıraktı ve adeta sezonun özeti gibi bir maçtı. Şimdi yarın final oynanacak. Umuyorum ki finalde de Fenerbahçe kazanır ve Euroleague kupasını ikinci kez müzesine götürür. Çünkü gerçekten de hak eden bir istikrar, hak eden bir disiplin söz konusu orada. Aslında sorunun cevabı da burada gizli. Şimdi Fenerbahçe basketbolda, sadece basketbolu ele alalım, erkek basketbolu. O kadar disiplinli, o kadar istikrarlı ve o kadar sabırlı ilerliyor ki baktığımız zaman Sarunas Jasikevicius'un başarısız bir süreci olmadı mı hiç? Evet oldu ama hiç camianın içinden çatlak sesler yükselmedi. Onun yanı sıra Tarık Biberovic diye bir oyuncu var. Dün maçın yıldızlarından biriydi. Tarık'a 3-4 senedir sabrediliyor. Sabrediliyor derken çocuk geldiğinde benim kadar incecik, benim gibi bir fiziğe sahip bir oyuncuydu. Fakat yıllar içinde o kadar geliştirdik kendini. Ona güzel bir ortam hazırlandı ve o da bunu o kadar iyi değerlendirdi ki şu an Euroleague'in en iyi oyuncularından, en iyi şütörlerinden bir tanesi ve muhtemel gelecek planlaması NBA üzerine. Hayali de bu zaten. Aslında olay erkek basketbola kıyaslayarak sabır. Futbola dönelim. Futbolda sabır yok, istikrar yok. Tabii ki doğal olarak başarı yok. İnanılmaz bir sabırsızlık söz konusu. Evet, bunlar anlaşılabilir boyutlarda. Çünkü 11 senedir gelmeyen bir başarıdan söz ediyoruz. Evet, taraftar haklı, evet camia haklı. Ama işin sırrının sabırda, istikrarda ve disiplinde olduğunu, doğru planlamada olduğunu anlamak gerekiyor. Diğer branşlara da bakalım. Fenerbahçe kadın basketbol. Yani her sene de Euroleague finali oynamayın. Her sene Euroleague Final Four'u oynamayın. İnanılmaz bir başarı. Fenerbahçe kadar çok çoklu branşta başarılı olan hiçbir kulüp yok. Buna dünyanın en büyük kulübü denilen Real Madrid de dahil. Var mı başka? Olympiakos, Panathinaikos, belki bu takımlar Fenerbahçe'ye rakip olabilir. Ki Olympiakos'un böyle bir iddiası var. Biz dünyanın en büyük spor kulübüyüz diye. Fakat kadın voleybolda Olympiakos'u hatırlamıyorum. Erkek voleybolda yoklar. Kadın basketbolda yoklar. Sadece erkek basketbol ve erkek futbolda bir başarıdan söz ediyoruz. Bir istikrardan söz edebiliyoruz. Ki sistem Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de bütün takımlar, Fenerbahçe'nin özellikle bütün takımları tek bir çatı altında. Fakat Panathinaikos'a baktığımızda basketbol şubesiyle futbol şubesinin sahipleri farklı. Yani Fenerbahçe'nin burada başardığı şey çok daha büyük aslında. Neyse, ben konuya devam edeyim. Fenerbahçe evet kadın baskette de başarılı. Çünkü orada da bir istikrar, orada da doğru bir planlama var. Orada da sabredilen bir yapı, sürdürülebilir bir hafıza var.
Ama futbola baktığımızda şimdi muhtemelen bu sene bir 15 oyuncu, 10 oyuncu daha transfer edilecek. Muhtemelen yönetim değişirse hoca tekrar değişecek. Hoca değişmese bile bambaşka bir kadro, bambaşka bir yapılanma, yönetim kurulu değişecek. O değişecek, bu değişecek. Yani futboldaki başarısızlığın en büyük sebebi istikrarsızlık zaten. Şimdi tekrar dönelim. Kadın voleybola bakalım bir de. Kadın voleybolda Eda Erdem Dündar büyük kaptan. Belki camianın saygı duyduğu en büyük isimlerden bir tanesi. Yıllardır Fenerbahçe'de. Pasör çaprazına bakalım, Melissa Vargas. Yani en az 3-4 senedir hafızam beni yanıltmıyorsa Fenerbahçe'de. Arina'ya bakalım. Arina Fedorovtseva yanlış hatırlamıyorsam 3 senedir 16 yaşından beri Fenerbahçe'nin çatısı altında. Ona da sabredildi. Çok güzel bir örnek mesela. 16 aynı Tarık Biberovic örneğini verebiliriz. Aynı model. Ona da sabredildi. Geliştirdi kendini. Güzel bir ortam hazırlandı. Başarılı olundu, başarısız olundu. Ama şu anda Arina dünyanın en iyi smaçörlerinden bir tanesi. Baktığımızda Ana Cristina. Bunların hepsi Fenerbahçe'nin kendi elinde değerlendirdiği oyuncular. Bu nasıl yaşandı peki? Doğru planlama, güzel ortam hazırlayıp o ortam içerisinde bu oyuncuların pişmesini sağlayarak yaşandı. Ama şimdi kadın voleybola da baktık. Bir dönelim tekrardan erkek futbol takımına. Ortada hiç güzel bir zemin yok. Sürekli bir kaos, sürekli bir kavga. Yöneticiler kendi arasında kavga ediyor. Yani bir bütünlük söz konusu değil. Hiçbir yerde Fenerbahçe'de basketbolda, voleybolda bir kavga duydunuz mu hiç? Ya da bir tartışma ya da bir fikir ayrılığı. Hayır, duymadınız çünkü temelleri sağlam. Futbola döndüğümüzde temelden asla bahsedemiyoruz. Yani Ali Koç'un 7 senelik başkanlık sürecini düşünelim. Futbolda 7 senede 7 farklı teknik direktör, 7 farklı teknik direktör sezon başlangıcı yapıldı. Ki daha fazla teknik direktör sayısı var. Emre Belözoğlu'ların, Tahir Karapınar'larını falan saymıyorum. Sene arasında gelen teknik adamları saymıyorum bile. Demek ki arada fark var. Ki başkan da kendisi burayı doğru şekilde yönetebiliyorken futbolu neden yönetemiyor? Evet, burada biraz daha rekabet şu anlamda fazla. Galatasaray bütçesel ve değersel anlamda biraz daha yüksek bütçeye sahip. Ama Fenerbahçe bunu gayet Ali Koç'un sayesinde, sponsorluklar sayesinde kapatabiliyor. Böyle bir gerçek söz konusu. Şimdi o kadar da harcanan para varken doğru şeyleri de yapıyorsun Sayın Başkan zaten. Ne bileyim baskette, voleybolda çok doğru planlamalar yapılabiliyor. Siz yapıyorsunuz zaten. Bunu benim size söylememe gerek yok. Futbolda niye yapılamıyor? Acaba bir sinir, stres mi hakim? Acaba bir korku, endişe mi hakim? Burada biraz daha duygusallığı kenara bırakıp mantıkla yaklaşılabilse futbol konusuna, futbol branşına ben çok daha başarılı olacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Çünkü Fenerbahçe'de başarılı olmak genlerde var gerçekten. Son yıllarda Avrupa'da istikrarlı olarak üst turlara çıkan tek takım Fenerbahçe. Futbol takımından bahsediyorum. Bu da Gerçekten iyi, sürdürülebilir bir başarı. Fenerbahçe 5 sene içerisinde Avrupa Kupası kazanabilir ve bu sürdürülebilir başarı sayesinde olacak. Şimdi Tottenham'ı görüyoruz. Galatasaray Tottenham'ı mağlup etti mesela. Avrupa Ligi'nde şampiyon oldu. Bunun sebebi sürekli oralarda olması. Fenerbahçe de sürekli oralarda olmaya başladı. Evet, kabul ediyorum. Ama ligdeki o uzun maratondaki başarı için Fenerbahçe'nin aynı amatör branşlarındaki yapıyı hatırlaması ve buna uygun planlamalar, buna uygun kadrolar ve buna uygun istikrar modelleri çıkarması gerekiyor kendine. Bu sayede ben başarının geleceğini kesinlikle inanıyorum. Fenerbahçe'de bunu sağlayabilecek hem oyuncular hem de profesyoneller mevcut. Sadece liyakatin bir adım daha öne çıkması gerekiyor artık futbol branşında da. Zaten futbolda da aynı basketteki, aynı voleyboldaki gibi başarılar gelirse ben inanıyorum ki Fenerbahçe çok daha geniş çaplı bir kulüp olacak. Bu kaçınılmaz bir şey. Çünkü bu kadar yatırım yapan, bu kadar farklı branşa yatırım yapan hiçbir kulüp yok. Şu anda olimpiyat olsa yine Fenerbahçe en çok oyuncuyu gönderen kulüp olacak. Bunların hepsi gerçekten de hiç azımsanmayacak başarılar. Bu anlamda da Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Dünkü Euroleague karşılaşmasından dolayı da tebrik ediyorum. Panathinaikos'a karşı çok değerli bir galibiyet aldılar. Umuyorum ki yarın da Monaco'ya karşı finalde galip gelerek kupa ikinci kez ülkemize gelecektir. Başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Aklımızdaki soruyu cevaplamaya çalıştım açıkçası. Bence özet bu. Sorunun cevabı da bu. Basit. Önemli olan bu basit olan cevabı hayata geçirebilmekte, uygulayabilmekte. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu soruyla ilgili farklı cevaplarınız varsa yorumlarda buluşalım. Lütfen yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.